Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için Rusların geleneksel olarak bilinen çok lezzetli melek kanatları kurabiyesi tarifim var. Azerbaycan'da da kaz ayağı kurabiyesi olarak da biliniyor veya Özbekistan'da da çokça bilinen bir tatlı kurabiye. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Dışı çıtır çıtır kıtır bir kurabiye hamuru, içi ise yumuşacık. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli kurabiye tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine 2 adet yumurtanın akını alalım. Sarısını ise kurabiyemizin hamuru için ayrı bir kapta ayıralım. Yarım çay kaşığı tuz ekliyorum ve mikserle bembeyaz olana kadar, kıvamı böyle macun gibi olana kadar çırpıyorum. Yani kurabiyemizin içi için şu anda mereng hazırlıyoruz. Mereng tarifidir bu. Tam ölçülü bir tarif. Hem kurabiye hamuru hem de mereng tam ölçülü oldu. Yakından da kıvamını gördüğünüz gibi bu şekilde olacak, macun kıvamında, ama kaşığı ters çevirdiğiniz zaman hiçbir şekilde akma veya dökülme olmayacak. Koyu kıvamlı bu şekilde, bu kıvamda olacak. 2 adet yumurtanın sarısını ayrı bir kaba ayırmıştık. Şimdi başka bir kabın içerisinde kurabiye hamurumuzun hamurunu hazırlayalım. 2 adet yumurtamızı uygun bir kabın içerisine ekledim. Yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Normalde bu tarifte ekşi krema kullanılıyor. Ben ekşi krema kullanmadım, yoğurtla yaptım. Dilerseniz siz de bu şekilde yoğurtla yapabilirsiniz veya ekşi krema bulabilirseniz eğer yoğurdun ölçüsünü de yani yarım çay bardağı olarak ekleyebilirsiniz. Ekşi krema yerine dilerseniz taze kaymakla taze yoğurdu da karıştırarak ekşi kremayı elde edebilirsiniz. Alternatif olarak her ikisi de olabilir. Şimdi bu aşamada 130 gram oda sıcaklığında beklettim. Tereyağımı ekledim. Öncelikle 2 su bardağı un ekledim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. 1 çay kaşığı ölçüsünde hamur kabartma tozu ekledim ve elimle güzelce yoğuruyorum. Hamurum biraz cıvık olduğu için yarım su bardağı daha un ekledim. Tekrardan yoğurdum ve biraz daha cıvık olduğu için yarım su bardağı daha unu ekledim. Toplamda 3 su bardağı un eklemiş oldum. Bu malzeme ölçüleri tam ölçülerdir. Sizler direkt 3 su bardağı unu da ekleyerek yoğurabilirsiniz. Vermiş olduğum ölçülere dikkat ederek. Ben azar azar kontrollü bir şekilde unu eklemeyi uygun görüyorum. Hamurumdan parça koparıp sizlere yakından kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde yumuşak ama serte yakın bir kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Çok aşırı yumuşak bir hamur değil. Kurabiye hamurumuzdan parçalar koparalım.
Ben hepsini tek tek gram olarak ölçtüm. Her bir yaptığım beze 37 gramdı. Hepsi de eşit ölçüde oldu. Bu şekilde 37 gram olarak yaptığınız zaman bu malzeme ölçülerinden tam 16 adet kurabiye elde edersiniz. Ve hazırlamış olduğumuz iç harcında da hiçbir şekilde kalmada olmuyor. Tam yetti. 16 adet için tam yetti bu ölçüler. Yuvarlak şekilde bezelerimizi oluşturduktan sonra hamurumuzun üzerine streç filmle örtelim ve buzdolabında en az 20 dakika kadar dinlendirelim. Bu dinlendirme işlemini yapıyoruz ki yağlı kağıt arasına aldığımız zaman hamurumuzu güzel bir şekilde pürüzsüz olması için çok önemli. Mutlaka bu püf noktasını da atlamayın. Olabildiğince bu kurabiyenin tüm püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çünkü bazı kurabiyeler var ki reçetelerine dikkat ederek, püf noktalarına dikkat ederek yapmazsak güzel sonuç elde edemeyiz. Bu kurabiye de o tarz bir kurabiye. Ben de hiçbir şekilde hiçbirinizin malzemesinin israf olmasını istemem. Özellikle gram olarak ve bardak ölçüsü, kaşık ölçüsü olarak da bu kurabiyeyi sizlere detaylıca anlatıp ifade ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir tanesini hemen yaptık. İki yağlı kağıdın arasında bu şekilde incecik olmak üzere hamurumuzu açtık ve bir tatlı kaşığı ölçüsünde hazırladığımız merengden koyuyoruz hamurumuzun ortasına ve kapatıyoruz üzerine. Yarım ay şeklinde bu şekilde kapattıktan sonra çiğ börek yapar gibi uç kısımlarını parmaklarımızla iyice bastıralım ki açılmasın, açılma yapmasın. Tam ortasından da bir çubuk yardımıyla veya kürdan yardımıyla hafiften bölelim ve tekrardan yarıya katlayalım. Sadece görmüş olduğunuz gibi uç kenarını bu şekilde bastıralım ve hazırlayalım melek kanatlarımızı. Hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapalım. Açıkçası ben de bu kurabiyeyi ilk defa yapıyorum. Daha önce ismini ve şeklini görmüştüm, duymuştum. Özellikle benim çok sevdiğim bir kıymetli takipçim Gülzade Hanım'ın isteği üzerine yaptım. Devamlı olarak melek kanatları kurabiyesinin tarifini benden istiyordu. Özel olarak istediği için ben de sizlere yapacak olduğum tarif listemin içerisine ekledim ve sizlerle de paylaştım. Bu şekilde sizler de kanalımda görmek istediğiniz özel bir kurabiye varsa veya sevdiğiniz lezzetler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Seve seve bu kurabiyeyi yaptığım gibi hepinizin istediği tarifleri listeme ekleyip en kısa sürede yapacağım. Gördüğünüz gibi hem şekli çok güzel hem de lezzeti inanılmaz güzelmiş. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Dışı kıtır kıtır, içi de yumuşacık bir kurabiye. Eşim çok beğendi. Sizler de şimdiden deneyin. Denedikten sonra yorum kısmına deneyimlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum.
Mutlaka tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi yazın. Çünkü tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerime sizlerin yorumu fikir olmuş olacaktır. Desteklerinize her zaman çok teşekkür ediyorum. Şimdi kurabiyelerimizi bu şekilde hazırladık. Sanırım şeklini nasıl yaptığımız gayet net anlaşılmıştır. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın ayarında yağlı kağıt fırın tepsimize aralıklı bir şekilde dizelim ve üzerleri kızarana kadar ve altının da piştiğinden emin olana kadar pişirelim. Ben yaklaşık fırınımda 15 dakika kadar tuttum. 180 derecelik fırında tam yeterli oldu. Hem altı ve hem üstü güzel bir şekilde kızardı. Fırınımızda kurabiyelerimiz pişerken içerisindeki merengin dışarı çıkması, patlaması, taşması söz konusu olabilir. Hiç önemli değil. Zaten orijinalinde bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi merengler pişmiş bir şekilde dışına taştı, ayrı bir lezzet oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Fırınımızdan çıktıktan sonra kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı geçsin. Geçtikten sonra üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Pudra şekerini serptikten sonra hemen tadım kısmına geçebiliriz. Dilerseniz kurabiye hamurumuzun iç harcında kullandığımız merengin içerisine sevdiğiniz kuru yemiş de ekleyebilirsiniz. Fındık gibi veya cevizli, antep fıstıklı olarak da merenginizi hazırlayabilirsiniz. Fikir olması amaçlı olarak deneyebilirsiniz. Şimdi yakından sizlere çıtırlığını, kıtırlığını göstermek istiyorum. Özellikle bu aşamayı sesli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sesini duyduğunuz üzere çıtır çıtır çok lezzetli bir kurabiye hamuru oldu. İçi de gördüğünüz gibi gayet iyi pişmiş, yumuşacık. Merengle birlikte karıştığı için çok lezzetli, yumuşacık bir kurabiye içi oldu. Hemen sizlere sunum tabağımda da tekrardan göstermek istiyorum. Gerçekten çekmelere doyamadığım bir kurabiye oldu. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak fazlasıyla lezzetli. Görüntüsünden çok daha lezzetli diyebilirim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sizler yakından dokusunu, kıyırlığını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Beni hangi şehirden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.